Tamam. Anneciğim bak bunu ben buraya koyuyorum Asya. Tamam mı? Bekle ben gelene kadar, tamam mı aşkım?
Tamam.
Bekle, ben hemen şimdi arka odada işimi halledip geleceğim, tamam mı? Bekle ama, tamam mı anneciğim? Beraber yeriz sonra. Tamam mı?
Tamam.
Bekle, hemen geliyorum anneciğim.
Özümdesin anneannesine aç etsin. Bebe yedek baba.
Anneciğim bekliyor musun?
Evet.
Tamam, geliyorum.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Aşkım bekliyor musun?
Evet. Anne baba kaçırdı.
Tamam, geliyorum şimdi anneciğim. Bekle dur.
Hiç eğlemedim anne.
Bekledin mi aşkım? Tamam, hadi şimdi yiyebilirsin.
Ben şimdi yiyeceğim.
Hadi ye anneciğim.
Sesimi de.
Hadi ye. Ben yemeyeceğim. Hepsini sen ye, tamam mı? Hani bana anne öpücük? <laughs>